Merhabalar sevgili ikizler. Efendim, yılın son ayını konuşuyoruz. Ee, iki bin yirmi üç yılı Aralık ayını konuşuyoruz. Ee, şimdi şöyle bir şeyi test ediyorsunuz. Acaba bana gelen <clears throat> haberler, konuşmalar hepsi doğru mu? Hayır, hepsi doğru değil. Burada size iletilen, sizi istemeyen, çekemeyen, belki bunları tanıyorsunuz, belki de tanımak istemiyorsunuz. Yani tanıyıp görmezlikten geldiğiniz kişiler olabilir hayatınızda. Şimdi efendim, e, bakıyorsunuz ki, e, bir şeyleri sanki düzeltemiyorum ve maneviyat biraz böyle aşağı çekiyor sizi. Peki efendim, gözlerinizi açıp doğruları, e, gerçekleri görmekte fayda var. Siz bunu görmek istemediniz. Belki gördünüz dediğim gibi ama aldırmadınız. Bunlar bana ne yapabilir ki gibi, ama size engeller kondu. Size, e, e, bazı, bazı, e, şimdi te, te, ikizler şeyli, e, e, hareketli, hızlı, çabuk konuşan, çabuk hareket eden, çabuk söyleyen, çabuk darılan, çabuk barışan, yani böyle. Ee, şimdi efendim burada biraz acele etmenizde fayda var. Ee, çünkü, e, fırsat geliyorsa şayet yakalayıp etüt etmenizde, e, iyice, e, efendim irdelemenizde, bu teklif doğru mu? Bu proje var mı? E, efendim bu iş böyle mi? Efendim ya da bu, e, bana tanıştırdıkları kişi gerçekten evlenmek istiyor mu mesela? E, değil mi? Bir de tuzaklar vardır hayatımızda. Düşmanların kurduğu. Düşmanlar hafif bir güçlü. E, şimdi sanki bir, e, e, bir çit var önünüzde sanki. Bunu at, bunu geçemiyorsunuz. Böyle bir şey söz konusu. Yani istediğiniz bir şey, her, her konuda değil bu. İstediğiniz bir durumu, durumun önünde bir engel var ve siz bunu geçemiyorsunuz. Acele etmeyin. Gelecek bir fırsat. Çok güzel fırsatlar gelecek. Ee, ve siz seçmek zorunda kalacaksınız. Ee, efendim burada, e, ikizler tabii biraz dediğim gibi hareketli ve şeyli oldukları için, e, burada, e, içlerinde biraz o bu şeyleri bir hafif bir sararlar. Peki Mars gezegeni, e, Yay burcunda ay sonuna kadar, yani yıl sonuna kadar. E, size faydası yok. E, hayallerinizi gerçekleştirmiyor. Güneş yine, e, Yay burcunda. E, üç hafta.
Orada sizi biraz karamsar yapabilir. Şimdi efendim burada sanki bazı taraflar, e, sizi muhakeme ediyorlar. Kendinizi savunmak durumunda kalıyorsunuz. Köklü bir değişiklik işinizle ilgili. Buradaydınız, burada çalışıyorsunuz veya işte, e, e, yeşil çalışıyordunuz, şimdi tamamen değişik kırmızı çalışıyorsunuz. Ee, ama ben size bir şey söyleyeyim mi? E, ne kadar gecikirse geciksin yeni ay, e, ay sonunda, e, efendim, e, sizin mal evinizde olacak, gerçekleşecek. Çok güzel şanslara, ay sonuna doğru bakın. Çok güzel şanslara, çok güzel kazançlara, e, rahat edeceksiniz. Yani maddi olarak, sağlık olarak, e, e, sanki yine önünüzü tıkayan bir sağlık sorunu, sizin veya bir yakınınızın veya bir sevdiğinizin, ondan da kurtuluyorsunuz. Artık o şey de kalkıyor, o engel de kalkıyor önünüzde. Yani burada ne diyoruz? Sabır diyoruz. Sabreden derviş muradına ermiş. Ee, siz hazırlıklarınızı yapın bakın. Çizgilerinizi çizin, e, efendim, e, notlarınızı tutun, e, neler yapmanız gerektiğine dair haritanız elinizde olsun. Çünkü, e, bu fırsatlar geldiğinde her şey, e, elinizde hazır olsun. Ama maddi imkanlar işten de daha fazla yüksek. Efendim duygusal anlamda şaşkınlık var. Ayın beşinden itibaren çok, e, böyle, e, romantizm söz konusu. Yani çok güzel vaatler var. Ama bu vaatler yerine geliyor mu, gelir mi bunu bilemem. Venüs Akrep Burcu'nda, e, e, sizi hep böyle bir endişeye, e, efendim bir şeye, e, sürüklemiş, şüpheye, endişeye sürüklemiş olabilir. E, duygusal anlamda, e, kaygıya, e, şimdi burada bazı, e, sorunlar söz konusu değerli dostlarım. Bunlar öyle bir sorunlar ki, e, bunun önünü alamayacaksınız. Yani, e, e, tartışmalar, Tartışmalar çok fazla. Şimdi Merkür on üçünden itibaren retrosu var. O da biraz e, durumu e, negatife çeviriyor. Yeni ay e, sanki bir ilişkinin sonuna işa-, işaret ediyor ve yepyeni bir ilişkiye ışık tutuyor. Yani biri bitiyor, biri başlıyor diyebiliriz. Efendim, dikkatli olmanızda fayda var. Şeffaf olmanızda fayda var. Ee, karşı tarafla e, ilgili son derece sarih, dürüst, düzgün, sadık, bütün duygularınızı iyisiyle kötüsüyle anlatmanızda yarar var. Ee, şimdi burada sakın ola ki, zaten bunu yapmazsınız ama yine de aranızda yükselenleri değişik olanlar olabilir ve sakın ola ki e, efendim e, böyle e, kurban rolü üstlenmeyin. Hani böyle işte işimi bozdular, böyle işte ilişkimi bozdular falan. Sakın bunu yapmayın. Asla yapmayın. E, beş ile yirmi dokuz arası Venüs Akrep Burcu'nda e, size büyük bir e, e, hava veriyor. Büyük bir süs veriyor. Böyle star gibi görünüyorsunuz her yerde. E, ama yine de size gizemli de bir hava veriyor. Hani bu akrebin bu gizemi var ya, işte böyle bir gizemli de bir hava veriyor. Bu yüzden kendinizi bazı zamanlar efendim e, şey e, savunmak zorunda kalabiliyorsunuz. E, yoksa hayatınızda o, şimdi gezegenler bu ay iyi mi size göre? E, desteklemiyor. Ama olumsuz da bir şey yok. Şimdi eski bir e, tartışma, çok eski bir tartışma, e, eski bir münakaşa, kavga tekrar gündeme gelip size e, sizin kazandığınızı söylüyorlar. Bu kavgayı sen kazandın diyorlar. Gerçekten. E, efendim gelelim günlere. Ay başında cumartesi iki, pazartesi dört yeni bir e, sınav, yeni bir tecrübe, yeni bir şey deniyorsunuz. Veya e, denemek istiyorsunuz denemeseniz de. Şimdi kendinizle ilgili, e, efendim şahsi konularla ilgili salı beş, çarşamba altı, e, bazı şeyleri yanlış anlayabilirsiniz değerli dostlarım. Dikkatli olun. Yani size söylenen her şeyi, videonun başında ne dedim? Her şey doğru değil. Her şeyi yanlış anlama ihtimaliniz çok fazla bu ay. Çünkü e, bazı gezegenler e, yazıda, konuşmada, anlamada e, e, size yardımcı değil.
Efendim Perşembe yedi, Cumartesi dokuz, e, şans, e, şans gülüyor. yedi, sekiz, dokuz da dahil şans gülüyor ve sanki hayalinizdeki bir şey gerçekleşiyor. Venüs Salı günü, e, Akrep Burcu'nda, biraz Akrep Burcu sizi biraz, e, düşürebilir. E, yani sizden şüphelenen kişiler mi var diyeyim. Veya işte size bir sorular soruyorlar, bir cevaplar bekliyorlar falan. Bu bir kıskançlık olabilir, bir şeyle itham etmek gibi olabilir. Ee, Pazar on, pazartesi on bir, e, biraz sırlarla dolu, bilgi dolusunuz sanki. Yani bunları da size sorabiliyor olabilirler. Hani bir şeyleri biliyorsunuz siz ve, e, bu kişiler, yani karşı taraflar bildiğinizi biliyorlar. Ve siz bunu böyle dolambaçlı yollardan anlatmak istiyorsunuz, anlatmamak istiyorsunuz. Böyle bir durum söz konusu. Şimdi efendim Jüpiter güzel bir, e, açı veriyor size Neptün'le birlikte. yedi sekiz çok güzel. E, bunlar daha çok duygusal anlamda bir şeyleri büyütebilir, güzelleştirebilir. Maddi konular, e, yatırımlarla ilgili güzel şanslar verebilir. E, Jüpiter bu, e, anlamda pazar ondan itibaren, e, işlerinize ışık tutuyor. Şimdi burada, e, is-, gelecekte size yardımcı olacak işlerle ilgileniyorsunuz daha çok. Köklü değişiklik istiyorsunuz işlerde. Böyle sanki bir, e, savaşçı gibi, e, işlerinize, maddi konularınıza, e, gerçekten bir savaşçı gibi, e, böyle, e, yüksek bir ruhla öyle bir şey yapıyorsunuz, ilgileniyorsunuz güzel dostlarım. Peki, Salı on iki, Çarşamba on üç, güzel günler değil. Salı, Çarşamba on iki on üç, güzel günler değil. Ee, bu arada Cumartesi on altı, Pazar on yedi, ayın sanki en güzel günleri. Ne isterseniz olur. Dikkat edin. Ancak, e, e, belki duygusal anlamda eşle, sevgiliyle, e, böyle bir maddi konularla ilgili sanki bir durum söz konusu. Peki. Efendim, Şikayetiniz kim biliyor musunuz? Birlikte çalıştığınız insanlar, arkadaşlar, tepenizdeki kimseler. on sekiz on dokuz. Bazı şikayetlerini duyacaksınız. Ama siz yine de o kadar inanmayın, aldırmayın dedim. Dikkat edin. E, e, yani e, hakikatinden e, e, efendim e, şüphelendiğiniz, gerçekliğinden şüphelendiğiniz her şeyi irdeleyin. Hemen inanıp yola çıkmayın dedim ya, bir savaşçı gibi çünkü bir şeylerin peşindesiniz. E, efendim çarşamba yirmi, cuma yirmi iki, e, önemli, önemli e, neticeler var. Önemli gündemler var işlerinizle ilgili. Mazi tekrar hayatınızda canlanıyor. Sürpriz bir şekilde. yirmi üç cumartesi, yirmi dört pazar. Veya siz hatırlıyorsunuz mazide olanları. Yani geçmiş geliyor. Hani bu arada e, e, Merkür Retrosu da var ya, sakın bunu da unutmayalım. Yani eski sevgililer, eski işler, eski mesajlar, eski falan tekrar gündeme gelirler ederler. Aman mesajları silin, atın Allah aşkına hiç. Yani eskiye hiçbir rağbet yok. Bit pazarına dedi nur yağardı eskiye rağbet olsaydı. Şimdi bazı şeylerden vazgeçme durumu söz konusu. yirmi beş yirmi altı pazartesi salı. Ayın son haftası. Ee, işlerinizle ilgili dediğim gibi e, değişiklik de olsa güzel şeyler söz konusu. E, bu arada varsa sevgili, varsa eş, e, onlar da bu şeylerde, bu istediğiniz, bu hayal ettiğiniz işlerde size yardımcılar. Çarşamba yirmi yedi, efendim e, Dolunay. E, Dolunay e, mal evinizde. E, çok güzel bir gün. Önemli bir geliri çok yüksek olan bir durum, kazancı yüksek olan bir şey, bir iş, durum, eş, sevgili, yeni bir kişi, e, böyle bir şey. Yani bir şeylere son veriyor bu dolunay ve yepyeni bir ufuk açıyor. E, efendim cumartesi otuz, pazar otuz bir, e, güzel bir yılbaşı. Efendim nice mutlu yıllar inşallah. Nice mutlu senelere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dostlarım.